Herkese merhabalar. El Emeği Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda Pinterest'te gördüğüm ve çok beğendiğim bir havlu kenarı modelinin yapılışını paylaşacağım. Bu modeli göreniniz vardır, bileniniz vardır, yapanınız vardır ama ben ilk defa gördüm. Ve gerçekten tek kelimeyle muhteşem diyebilirim. Hem çok kibar hem çok zarif bir model. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle sihirli halkamı yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Zincirimi çektim. İlmeğimi uzatıp diğer tığımı alıyorum. Bu şekilde geçirdim ilmeğimi. Tekrar sihirli halkamın içerisinden ilmeğimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra tığıma geçirdim. Arkadaşlar bu şekilde yirmi dört tane ilmek alalım. Tığımıza geçirelim. yirmi dört ilmeğimi tığıma geçirdim. Şimdi yirmi beşincisini alıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve tığımdan çıkaracağım ilmeklerimi. Daha sonra hemen ipimizi çekelim ve sihirli halkamızı sıkıştıralım. Daha sonra ipimizi keselim ve böyle dikkatli bir şekilde yakalım. Daha sonra ilmeğimi bu şekilde uzatıyorum. İlk ilmeğimi de aldım, birlikte ördüm. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sonundayım arkadaşlar motifimin. Başlangıca bir kaydırma yaparak motifimi tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, orta motifimi bu şekilde tamamladım. Mavi ipliğimle bir motif yaptım. Bu şekilde de birleştirdim. Arkadaşlar motiflerim yapılış bakımından aynı. Aralarındaki tek fark ilmek sayıları. Büyük motifimde yirmi dört ilmek yaptım. Küçük motifimde on dört ilmek yaptım. Şimdi arkadaşlar ikinci motifimi yapıyorum. Burada da bu aşamaya kadar geldim. Birleştirmesini yapacağım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum.
bir, iki zincir çektim. Şuradan arkadaşlar bakın. Motiflerin arasında iki tane ilmek kalacak. bir, iki. Üçüncüsüne zincirin arkadaşlar bu şekilde tığımı geçirdim. İpimi alıyorum oradan. bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Diğer mavi motifimin şuradan arkadaşlar bir tanesini atlıyorum, ikincisini motifimi birleştireceğim. bir, iki zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Bir tane daha bakın arkadaşlar diğer ilmeğe birleştirme yapacağım. bir, iki. Dönüyorum ve aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçtim. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Son ilmeğimdeyim. üç zincirimi çektim. Tekrar aynı ilmeğe batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar. İlk baştaki ilmeğimi kaydırma yaparak ipimi koparacağım arkadaşlar. Bir zincir çektim. İpimi bu şekilde içinden geçirdim ilmeği. Düğümümü sıkılaştırdım.
Bu şekilde tamamladım. Arkadaşlar motifimi tamamladım. Artı bir tane daha motif yaptım ve birbirini de birleştirdim. Bakın büyük motifimi yaptıktan sonra çevresine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz küçük motif yaptım ve birleştirme işlemini zaten sizinle paylaşmıştım. Bu şekilde birleştirdim, tamamladım. İkinci motifimin de son küçük motifindeyim. Birlikte yapalım arkadaşlar bunu. Son küçük motifimi de bu bölüme kadar tamamladım. Şimdi birleştirmesini yapacağım arkadaşlar. bir, iki zincir çektim. Şuradaki motiften başlıyorum. Altta bir tane bırakıyorum. Geçirdim ilmeğimi. bir, iki zincirimi çektim. Tekrar aynı ilmeğe sık iğnemi yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Tekrar bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Alttan bir, iki sayıyorum. Üçüncüye motifimi birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar aynı ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçtim. bir, iki zincir çektim. Diğer mavi motifime birleştiriyorum arkadaşlar. Bir tane bırakıyorum, ikincisini birleştiriyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki zincirimi çektim. Bir birleştirme daha yapıyorum.
Aynı ilmeği sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. bir, iki, üç. Toplamda üç ilmeği bu şekilde öreceğim. bir, bu ikinci ilmeğim. üç zincir çektim. Aynı ilmeğe sık iğnemi yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçtim. bir, iki, üç. Zincir çektim. Tekrar aynı ilmeği sık iğnemi yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bu dördüncü ilmeğim arkadaşlar. Şimdi diğer büyük motifime birleştirme yapacağım. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç saydım. Dördüncüsüne birleştiriyorum. bir, iki. Aynı ilmeğe sık iğnemi yaptım. Diğer ilmeğe geçtim. Birleştirme işlemimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer ilmeklerimizi örelim ve ipimizi koparalım. Başlangıcıma geldim. Bir kaydırma yapıyorum ve ipimi koparıyorum. Arkadaşlar bu şekilde motiflerimi tamamladım. Şimdi son olarak da altına zincirimizi çekeceğiz. Şu alttaki motifin arkadaşlar iki motif kalıyor altı. Ortadan bakın bir, iki, üç bırakıyorum. Dördüncüsünü ortadakini ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çekiyorum. Bir sonraki motifin yine orta yerine sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde zincir çekeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum. bir, iki, otuz zincir çektim arkadaşlar. Bir sonraki motifime geçiyorum. Yine orta yerine sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Kutucuklar yapacağım.
Devam edelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Ben gerçekten çok beğendim. Çok harika, çok güzel, zarif bir model oldu. Size tavsiyem bu modelde bu tür bir simli ip kullanmayın. Çünkü bakın iplikler ayrılıyor birbirinden. Normal oya ipiyle daha güzel, daha şık duracak arkadaşlar. O şekilde deneyin. Tavsiye ediyorum, gerçekten mutlaka yapın. Çok memnun kalacaksınız, çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.